Bay Vrendra, efendim artık cenazeyi alıp son töreni için götürebilirsiniz.
Durun. Renu'nun ölümünden sorumlu kişi bu evden biri. Burada. Bu kişi sizin aranızdan biri.
Sen kimsin?
Ben onu yıllar boyunca büyüten kişiyim. Onu ben yetiştirdim. Eski arkadaşı Hirabai. Biliyorum. Siz benim gibilere ucuz kadın dersiniz. Ama Renu, o benim öz kızım gibiydi. Şimdi Renu'yu aradığıma çok pişmanım, anlıyor musunuz?
Ne? Siz dün burayı mı aradınız? Ama neden?
Çünkü ben bir aptalım. Dubai'den zengin bir adam alıp onu götürmek istedim. Ve sizin ailenizden biri Renu'yu zorla para karşılığı satmaya çalıştı.
Ailemizden biri Renu'yu para karşılığı satmaya mı çalıştı? Kim? Bunu kim yaptı?
Umarım Renu'nun arkadaşı benim adımı söylemez. Siz ne söylüyorsunuz? Renu'nun geçmişinden neden bahsediyorsunuz? Hem de şimdi. Neden? O artık yaşamıyor. Eğer bunu... Bunu duysaydı neler hissederdi hiç düşündünüz mü? Rica ederim gidin buradan. Lütfen gidin buradan. Gidin artık diyorum.
<laughs> Ay güzel kızım, sana ne oldu böyle?
Acaba ailemizden kim Renu'ya böyle iğrenç bir şey yapabilir ki? Kim? Neden bilmiyorum ama içimden bir ses bunun arkasında Satyam olduğunu söylüyor.
Yüce Tanrım!
Onu bağışla.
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 Bay Virendra, ailenizden hiç kimse bir şüpheli ismi vermiyor. O yüzden bir kaza olarak kabul ediyoruz bunu ve vakayı kapatıyoruz.
Komiser bey, ne isterseniz yapabilirsiniz ama lütfen şu anda bizi yalnız bırakın.
Tamam Bay Virendra.
Hayır, bekleyin komiser bey. Renu ablamın başına gelen şey kesinlikle kaza değil. Bu önceden planlanmış bir komploydu. Dün akşam balkona çıktığımda orada bir ipin bağlı olduğunu gördüm. Demek ki biri o ipi kullanarak yukarı tırmanmış ve Renu ablamı aşağı itmiş. Sonra da aynı ipi kullanarak aşağı inmiş. Buna Hiraba tanıklık edebilir. Yani ailemizden biri, aramızdan biri...
Ne saçmalıyorsun Purvi? Karaktersiz bir kadının söylediği sözlere nasıl güvenebiliyorsun ki? Yani senin söylediğine göre biri evimize gizlice girdi, balkona çıktı ve Renu'yu oradan aşağı itti, öyle mi?
Evet.
Bu tamamen saçmalık.
Gel Manas. Gel. Hadi gel Manas, sana gel dedim. Manas, gelsene. Baksana Fil, Manas çok tuhaf bir resim çizdi. Bu resimde bir kız balkonda duruyor ve bir adam onu aşağı itiyor. Aynı şey Renu halanın başına geldi, değil mi?
Manas, sen neden böyle bir resim çizdin? Cevap versene Manas. Manas söyle bize, balkonda birini mi gördün? Renu halayı öldürmeye çalışan biri mi vardı? Ya da birini onu aşağı iterken mi gördün? Manas söylesene, ben yanındayım.
Söyle oğlum. Bak korkmana hiç gerek yok.
Manas bir şey söyle. Orada birini mi gördün? Ben yanındayım, korkma.
Söyle Manas.
Baksana Manas. Sen ne yapıyorsun? Neden beni işaret ediyorsun? Delirdin mi sen? Yukarıda beni mi gördün? Buraya gel. Buraya gel, önüme geç. Buraya gel. Ne yapıyorsun? Aklını mı kaçırdın, ha? Ben şimdi...
Virendra dur lütfen. Manas ne yapıyorsun? Dur. Manas hayır dur.
Ne yapıyorsun sen? Ha?
Manas dur, ne oldu? Dursana. Manas, Manas dur lütfen. Bir dakika Virendra. Dur Manas hayır çok ayıp.
Manas, yapma.
Virendra dur dur. Ben ben onunla konuşurum. Komiser bey, o daha çok küçük. Herhalde olanlardan sonra Manas hala kendine gelemedi. Lütfen bu konuyu burada kapatalım. Ee, ama siz lütfen araştırmanıza devam edin. Biz şu anda kimseden şüphelenmiyoruz ama bir şey öğrenirseniz bize haber verin.
Tamam Bayan Purvi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve eğer herhangi bir kanıt bulursanız hemen beni arayın. Gidelim. Hadi gidelim.
Virendra, gidelim. Renu ablamın ruhunun huzur bulması için gerçeği bir an önce ortaya çıkarmalıyım.
Evlat, eğer istersen bu oyuncağı alıp evine götürebilirsin.
Manas?
Hanımefendi, merak etmenize gerek yok. Çocuklarda şoka bağlı olarak böyle davranış şekilleri sık sık görülür. Sizden ve ailenin diğer üyelerinden sevgi ve ilgi görmeye devam ettikçe durumu biraz daha düzelecektir.
Ama doktor hala konuşmuyor.
Büyük bir sorun değil. Biz buna tıp dilinde akut konversiyon tepkisi diyoruz. İnsan çok fazla strese maruz kaldığında ya da bir çeşit şok geçirdiğinde genellikle böyle sorunlarla karşılaşabiliyor. Ama merak etmeyin, yavaş yavaş düzelecektir. Size birkaç ilaç yazacağım. Bu iyileşmesine yardımcı olacak.
Tamam peki. Şey, em, doktor bey size bir sorum daha olacak. Akrabalarımızdan birinin beyninde tümör var da ve doktorlar sadece altı aylık ömrü kaldığını söyledi. Acaba raporlarına bir de siz bakar mısınız?
Tabii.
Tamam.
Anlıyorum. Tümör oldukça büyük görünüyor ama bu yaşta ameliyat olmasını tavsiye etmem. Ve böyle bir operasyon seksen yaşındaki bir kadında etkili olmayacaktır.
Hayır, em, doktor bey sanırım yanılıyorsunuz. Çünkü bu seksen yaşında bir kadının sonucu değil. Bu genç bir erkeğin sonucu. O otuz otuz bir yaşlarında.
Hayır, siz yanılıyorsunuz. Bakın, bu seksen yaşındaki bir kadının sonuçları. Hatta ismini burada da görebilirsiniz. Krishna Devi. seksen bir yaşında kadın. Ben Manas'ın ilaçlarını yazayım.
Tamam. Demek ki, demek ki şüphelenmekte haklıymışım. Satyan bütün aileye hastalığı hakkında yalan söyledi ve bundan faydalanmaya çalıştı. Acaba bunu Virendra'nın servetini ele geçirmek için yapmış olabilir mi? O amacına ulaşmadan önce ne yapıp edip gerçek yüzünü herkese göstermeliyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.